Merhaba çocuklar. Bugün sizinle rüzgar gülü yapacağız. Rüzgar gülü yapmak için ihtiyacınız olan şey kare bir kağıt, toplu iğnem var, pipetim var. Ben pipetime takacağım rüzgar gülünü. Bir de yapıştırıcım var. Kare kağıdımızı şimdi katlayacağız ve kağıdımızı keseceğimiz çizgileri belirleyeceğiz. Evet. Karenin ortasında bir çarpı işareti var. Şimdi ben çok kesmemeniz için, çünkü buraları kesmemiz gerekiyor. Eğer ki çok fazla keserseniz üçgenleri çıkartmış olursunuz. O zaman rüzgar gülümüz tam olarak istediğimiz gibi oluşmaz. Ben elime bir tane para aldım. Parayı tam karemin ortasına koyuyorum ve bir yuvarlak çiziyorum. Evet, şimdi yuvarlağın olduğu çizgiye kadar kesebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Şimdi buradan çizgilerden başlıyoruz. Evet. Şu çizgiye kadar kestim. Bundan ileriye gitmiyorsunuz çocuklar. O zaman rüzgar gülünüz kopabilir. Şöyle. Evet. Şimdi karemizi kestik. Hiçbir şey olmadı. Gördüğünüz gibi şu noktaya kadar kesmiyorsunuz. Yapıştırıcımızı alıyoruz ve her üçgenin bir köşesinden alıp bu şekilde yapıştıracağız. Bu rüzgar gülünü anneleriniz, babalarınız çocukken yapmış olabilirler. O yüzden bu etkinliği yaparken onlardan destek alabilirsiniz. Evet, bir tanesini yapıştırdım. Bir tanesini yapıştırıyorum, bir ucu kalıyor. Şimdi burayı yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burası kalacak. Her üçgenin sadece bir köşesinden alıyorsunuz. Şöyle yapıştırıyorum. Şuradan bir tane daha alıyorum. Yapıştırıyorum.
Son olarak da burayı alıp yapıştırıyorum. Şimdi yapıştırdıktan sonra isterseniz biraz bekleyebilirsiniz. Bastırın. Biraz bekleyin. Evet, böyle bir şekil olacak. Şimdi burada toplu iğneyi annenizin ya da babanızın kullanması gerekiyor. Siz kullanmayın, elinize batırabilirsiniz. Ya isterseniz toplu iğne kullanmaya da bilirsiniz. Ama dönmesi için bunu kullanmanız gerekiyor çocuklar. Evet, toplu iğnemi tam ortasından geçirdim. Ve iğnemi pipete takacağım. Takabileceğiniz başka bir şey var mı evinizde bilmiyorum ama pipete ya da daha yumuşak bir şeye takabilirsiniz. Ben şu an bunu pipete geçireceğim ve sonrasında üflemeye başlayacağım. Evet, ben rüzgar gülümü pipete geçirdim. Bakın, rüzgar bu boş alanlara doluyor ve rüzgar gülünü ittirerek dönmesini sağlıyor. Aynı hani değirmenler var ya, yel değirmenleri, rüzgar değirmenleri. Onlar gibi siz de döndürdüğünüz zaman, üflediğiniz zaman ya da bunu balkona koyduğunuz zaman o rüzgarın verdiği şiddetle bu dönmeye başlayacak. Bu etkinliğimiz bu kadardı çocuklar. Yaptığınız rüzgar güllerini benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.